Down and kiss him a ring. It's gonna hurt, it'll sting. Spitting up blood in the sink.
I'm crazy, but you like that. I'm right back, dances on your nightstand. Never forget I blossom in the moonlight.
Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Merhaba.
Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz inşallah? Bugün sizinle beraber kırtasiye, okul dönüşü kırt- kırtasiye alışverişine geldik değil mi Cem?
Evet. Babamız yandı. Evet. Bugün benim yanma günüm.
Evet, biz yandık. Yandık arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorduk. İyi oldu.
Evet, çok özür dileriz o yüzden.
Evet, biraz sorunlar vardı. Neyse. Şimdi çocuklar okula gidiyor, anaokuluna gidiyor. Tabii hala iki yaşları var.
Evet.
Evet, iki yaşında çocuklar okula gidiyor. Bizi başından ediyorlar arkadaşlar.
Ne, ne yapalım? Herkesten zekalı olun, o yüzden koyuyoruz işte.
Biliyor musun neden koyuyor? Çünkü daha da matematiği iyi öğrensin. Çünkü alışveriş yaptıklarında buna bir şey test ettikleri yine her şey bozuluyor. <laughs> Hayır, benim matematiğim herkesin daha iyi.
Evet kızım, kızdırmayalım yoksa bu yani.
Tamam, o zaman videomuza geçelim. Eğer video hoşunuza giderse like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. TikTok hesabımızı takip edebilirsiniz. Pinterest hesabımızı takip edebilirsiniz. Ve duyuru kanalımızı J iki kanalı takip edebilirsiniz.
Evet. Ona da video atacağız zamanında yani.
Evet, ben uçuyorum. Şimdi gidelim, selam verelim. Selamlar. Selam abla.
Selamun aleyküm.
Selamlar. Buyurun, hoş geldiniz JEK Bey.
Mesela.
Gidelim şimdi alışveriş yapalım. Genç çocuklar. Gidelim.
Evet. Bu arada arkadaşlar çok çok emek veriyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, ne oldu?
Ay ne?
Her şeyi alabilir miyiz?
Çocuklar, ben de istiyorum ama yapacak bir şey yok. Çok şey almayacağız değil mi çocuklar?
Nereden? Fakir miyiz ki?
Çocuklar, yani o kadar şey ihtiyacımız yok ki. İhtiyacımız olan şeyleri alalım. Zaten evde dolu.
Çantamız küçük mü?
E, hayır, küçük değil ama çok şey aldığınız zaman çantanız ağır olabilir.
<gasps> Abla o benim. O benim arabam artık.
Ee, tamam. Çocuktan kork. Ah baba baba baba.
Ne oldu kızım?
Cem Cem.
Amanın bu kimli?
Ben senin takipçinim. Lina, fotoğraf çekelim.
Aa abi ya takipçi mi?
Ee, özür dilerim Jack Bey. Özür dilerim Emily Hanım. Aa, takipçimiz çıktı.
Bir şey olmaz.
Fotoğraf çekebilirsiniz tabii. Gelin fotoğraf çekelim.
Evet.
Burada bir fotoğraf çekelim. Bunu Pinterest hesabından takip edenlere koyacağız.
Evet, gülümseyin çocuklar.
Toklar çek. Çekiyoruz. Çekiyoruz. Ve çektik. Evet gelin. Teşekkür ederim.
Rica edeyim, ne demek?
Ay. Ay çok özür dilerim ya. Ay, ben bu muhbirim de. Muhbir misiniz? Ay çok iyi oldu. Neyse. Bir kızımı alalım. O zaman biz alışverişimize devam edelim değil mi anne?
Evet.
O zaman Jack bu çantayı buraya şimdi koyuyorum.
Ve yani bayaktan kafam bu, bu arabada alabilir miyiz?
Ee, onun fiyatı kaçtır yani? Çok pahalı olabilir. Değil mi Jack? Oy.
Kumanda araba değil ki. Kumandaya araba değil ki.
Ne olsun diye. Tamam alalım mı Jack?
Ee, alalım zaten, zaten hiçbir şey almıyorduk. Böyle boş boş duruyorduk. Alalım bir şey.
Hadi. Aa, ben de istiyorum anne. İlk önce işte çocuklar birazcık kırtasiye alışveriş yapalım. Çünkü burası çok güzel.
Evet. Sizle bir de defter, kitap falan filan almamız gerekiyor.
Ay çok kişi var ya. Gel kızım gidelim o bir tarafa.
Evet.
Salvina, Salvina. Tamam işimi hiç oymadım ama neyse. Şimdi ilk öncelikle gelen biz e, öğretmeninizin tapşırdığı yani verdiği kitaplardan alalım. Evet anne bak bunu öğretmenim bana demişti ki bunu alacaksın.
Evet.
E, masal okuma kitabı.
E, e, evet, evet anne, benim de öğretmenim demiş için bunlar ayırsın, tamam mı anne?
Tam o ki çizgi romanıymış. Çok güzel. Çocuklara böyle şeyler alması daha çok hoşuma gidiyor benim arkadaşlar. Değil mi Jack?
Evet.
Sen susma yani bir konuş.
Tamam, bundan sonrasını istersen ben birazcık konuşayım bazen, birazcık konuşayım.
Yok konuşmayalım. Neyse alalım başlayalım.
Bir Oo, anne bu eşek kalem alabilir miyiz?
Kadar kalemi ne yapacaksın ya?
O zaman küçüğü alalım.
Tamam çocuklar sonra geçeriz oraya. Gelin buraya sonra.
Nedenmiş?
Silgi alalım çocuklar. Tamam iki tane alalım. Bir benim.
Bu kardeş Ninja bebeğe benziyor ha.
Oğlum yani sen bana ne dedin? <gasps> Şey alalım.
<laughs> Kaç kaç.
Silgi alalım çocuklar.
Evet.
Anne bu çok güzel. Aşık oldum buna.
Anne ben de buna aşık oldum. Çok güzel.
O kalemler gerçekten çok tatlı. Alalım mı size de? Bir tane ördekli.
Evet ben de.
Anne bu pembe şeyi alabilir miyiz? Tamam kızım bu ne işe yarıyor? Eğer bilirsen alacağız. Hmm, ben bir... Ee, anne bak onu kafana sıkıyorsun.
Şimdi çok şapşallık başlıyor.
Onu kafana sıkıyorsun ve saçında muncuklar geliyor.
Kızım senin aklın gitmiş.
Evet, aklı gitmişler bunun çocuğun.
Araba iyiymiş değil mi? Kızım bu defteri sıkılıyor ki birbirine tutuşturursun. Yani almamıza ihtiyacı yok. Çünkü siz elinizi bana yapıştırırsın. Senden her şeyi beklerim, saçına bile yapıştırırsın. Nereden bildin anne? Aa, iyi bilmişim, koyalım yerine. Anne bunu neden alalım mı? Kızım evde var zaten ondan.
Anne.
Efendim?
Ve anne bize yüzümüzü yıkamak için bu kum saati gerekiyor değil mi?
Kum saati mi? Siz onunla mı yıkayacaksınız?
Evet. Evet. En hızlı yapan kazanıyor. Ablamla artık yarışa yapacağız.
Tamam alalım, çok iyiymiş gerçekten. Değil mi Jack?
Evet.
Ee, şimdi kalem kutusu alalım mı ikinize de?
Ve anne bu, bu, buradaki mavi defteri alabilir miyim? Ablama şöyle kalsın.
Ben de sarı alayım. Sarı rengi severim bu aralar, sarı rengi. Anne bu çok güzel, alalım. Tamam alalım.
Ha o, o şey.
O zaman şimdi buraya gelelim. Ben makas evde var zaten.
Makas alalım mı?
Küçük makas alabiliriz.
Kafamı çizecektim de.
Küçük makas alabiliriz çünkü gerçekten değil mi Jack?
Ay çok tatlı.
Çok tatlı değil mi? Makas bu kadar tatlı olur mu?
Evet. <laughs> Makas gerçekten çok tatlı ama çok tehlikeli.
Evet arkadaşlar, şimdi çok konuşamıyoruz çocukların elinde.
Evet.
Neyse.
Anne bu ne işe yarıyor?
Onlar bir boya. Yani bir defteri falan sıkıyorsunuz.
Boya mı?
Böyle boya fırçalıyorsunuz. Nina'nın odasında boyalar var zaten. Anne lütfen pembe alalım bana lütfen. Ben resim yaparken çok uğraş.
O zaman ben de turuncu alayım. Bana turuncu.
Oğlum sen ne yapacaksın?
Hiç.
Öğretmeniniz böyle şeyler almanızı istemedi. Çünkü üstünüzü bulaştırabilirsiniz.
Anne, öğretmenimi döveceğim ha.
Öyle şey olmaz oğlum. Adam öyle saygısızlık yapmaz değil mi Jack?
Evet, evet.
Ben daha saygılıyım. O zaman e, bir tane de böyle kurşun böyle kalemler oluyor. Bundan alalım.
Ben hatta söyledim, hak geçti sanırım, hak geçti.
Hakkı değil.
Hak geçmedi.
Hakkı. Aa, bir sorun. Bunu ismini ben unuttum. Cetvel.
Evet, geç ver, geç ver, geç verelim mi?
Bunu gel sana bunu al. Lina senin var değil mi? Evet annem benim var. O zaman bir tane de bunu alalım. Küçüğü alalım. Size büyük yetmez.
Çöp kutusu alalım mı?
Köpük kutusu nerede?
İşte bak.
O köpük kutusu değil ki oğlum. Kalem kutusu.
O zaman alalım.
Ne?
Aa, kalem kutusu alalım bak. Orada mavi renk var.
Kalem kutusu. Çantana sığar mı o?
Şöyle mi?
Anne bunu bana alalım. Bir, o, oğlum o da kalem kutusu.
O ne ya?
Ama sana oğlum başkasını alır. Çünkü o senin kalemliği sığmaz.
Bana, benim neden kalem kutum yokmuş? <gasps> Burada bir sürü kalem.
Ne oldu?
Abla gel gel bunlara bak bunlara.
Tamam o zaman siz seçin kalemleri.
on tane alalım yeter bence.
Anne. Yok on tane almamıza gerek yok. Bunu alacağım ben.
Ben de ben de bak bunu alacağım. Çok güzelmiş bu.
Yeşili mi aldın sen?
Evet.
Anne bir tane de bunu almak istiyorum, pembe.
Benim de bu gözüme çarptı. Bu da çok güzelmiş.
O nasıl yersin biliyor musun? O çok pahalıdır oğlum.
Hayır ne diyeceğiz bana ne bana ne bana ne.
Çek alalım mı onu?
O, o belki de bin liradır yani, ne bilebiliriz. Alalım belki.
Kalem, en pahalı kalemler arkadaş, en pahalı kalemleri deniyormuş videosunu beğendiniz mi? Anne bana da bunu ayırmışsın. Bu şey, kardeşimi aldık.
Aa anne, ben uyurken bu müzik kutusunu açalım mı? Yapalım, onu da alalım mı?
Oğlum, oğlum o satılık değil.
Satlık değil mi? Neden? O zaman neden oraya koymuşlar?
JEK sen bize birazcık konuş. Anne baba uyuyor mu bundan alalım?
Evet.
Alalım tabii.
Ha, bunu mu? Evet ama yüzünüze bulaştırmayın. Gözünüzle yaparsanız gözünüz bir daha açılmaz.
Kızım bak. Bak slime'la yapış, slime yapmayın o zaman, tamam mı? Slime demişler, slime yok mu? Slime burada satılmıyor. Slime büyük mağazaya gideriz.
Evet. E, o, bu, bu, o büyük mağazalar mağazalarda oluyor. O, çünkü burası okula ait yani.
Evet. O zaman anne lütfen bunu alalım. Bir tane video çekeriz. Her şey yakından baktık videosu. Lütfen.
Ben bayaktan gözüm onda, bu ne ya? Teleskop mu? Nereye bakacağız?
Hayır, o mikropları yani. Gereksiz yani. Tamam.
Aa, gerek yani e, ellerimizi güzel yıkamak için bakayız.
Bir dakika JEK. Belki çocuklar ellerini yıkamadıkları zamanlarda ellerini ona gösterir. Belki ellerindeki mikropları görüp yıkarlar.
Aa, evet. Evet çocuklar alın.
Tamam. Ee, bir, buranın çalışanı lütfen bize yardım edebilir misiniz? Efendim Emily Hanım. Ee, bunu kutusuna koyup aparacağız değil mi? Evet, onu ben size sipariş vereyim. Çok ağır çünkü onlar. Tamam olur. O zaman bunu ben şimdi elime alayım. Neyse şimdi sen. Ee, şimdi ne arayacağız anne? Çantalarım mı şimdi? Çantalar tarafı nerede? Aa kızım bunu alabiliriz bak.
Aa. Aa, evet günlerini seçeriz. Doğum günün olduğunda bilirsin belki.
Evet ben her gün yaparım. Halam da yapıyormuş. Tamam o zaman şimdi çanta seçelim çocuklar.
Evet. Çanta. Oh!
Ama sadece aynı.
Penguen.
Çünkü sipariş de verdik arkadaş.
Penguen. Penguen.
Bir tane oğlum söz diyeceğim. Arkadaşlar biz biraz çocuklara sipariş de verdik çanta olarak. Onun için bir tane alacaklar.
O yüzden ben bu penguen alıyorum.
Tamam alalım. Sen de hangisini istiyorsun kızım? Ben bunu istiyorum.
Kesin. Biliyordum. Yemin ederim biliyordum.
Ama bu küçük değil mi kızım yani? Çantadan sığar mı öyle eşyalar? Sığar sığar lütfen. Tamam kızım koy bunu.
Sığmazsa görürsün, en büyük çantayı ben aldım. Hayır.
Tamam oğlum öyle yapmak olmaz. Tamam bu kadar mı diyorsun? Anne birazcık da gelişelim lütfen.
Ve anne bir tanecik de bunu alabiliyor muyuz ya?
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Hı? Mal olunca yaparız. Mal baba gelir belki.
Anne lütfen bunun mavisini alalım.
Hepsini alalım anne, olur mu?
Hepsini alamayız çünkü evde boya kalemlerini yaşıyor.
O zaman iki tane olabilir. Ben yeşil alayım.
Tamam. Evde boya kalemlerini yaşayamıyoruz arkadaşlar.
Hi.
O kadar çok.
Hepsi de Lina'nın odasında.
Benim bu kalemler nerede? Lina vermeyeceksin anne.
Hayır, ilk öncelikle ben dedim bu şeker. Şekerim benim. Tamam o zaman bunun parasını ödeyelim biz.
Kurabiye.
Sensin kurabiye.
Arkadaşlar ben korkuyorum çünkü belki param kalmaz. Ev almaya bile param kalmaz.
Bütün fiyatları
Bu güle güle konuşuyor da.
on bin seksen sekiz yüz yetmiş yedi T L.
Ne?
on bin on bin seksen sekiz yüz yetmiş yedi T L.
Konuşuyor da. Ne?
on bin.
Ne?
Ne? Çok güzel.
<laughs>
Aç para yani babacık.
Al, al.
İsterseniz de kredi kartı verelim ben size. Bunu takvim edelim. Olur, kaç T L var içerisinde? Şaka yapıyoruz tabii ki de. Biz para ödeyip batıp geliyoruz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar biz arabaya koyduk eşyalarımızı.
Evet. Ve Cem ve Lina tutturdu ki e, o, bir tane oyuncak yeri varmış. Gideceğiz oradan oyuncak alacağız. Yemek yiyeceğiz. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Yemek yemenize, yemenize izin vermiyorum çünkü burada sağlıksız da yemekler var. O yüzden almıyorum.
Evet. Hepsi abur cubur gibi.
O zaman girelim arkadaşlar. Girelim. Bir şeyden önce dedik. Bir de arkadaşlar arabaya koyduk eşyalarımızı. Belki söylemişimdir ama bilmiyoruz. Selamlar. Selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz. Teşekkür ederiz. Tamam.
Evet.
Çocuklar burada peluş oyuncakları varmış. Alacaklar çocuk.
Aa anne iki saniye ben bir şey gördüm. Alabilir miyiz?
Tamam ok oğlum. Alabilirsin.
Bu
Evet.
ve bu.
Tamam al. Alabilirsin. Şimdi sen de bir şey istiyor musun? Tabii ki dişlemeci olayım mı? Bu şapka ne kadar tatlı.
Tam bir tavşan oldun ha.
Anne bunu da alabilir miyiz? Tamam kızım al. Bir tane de anne bunu alalım. Bir tane de bu ayıcığı almak istiyorum.
Anne çok tatlı.
Peluş oyuncağı olacak yahu ev. Anne lütfen bir tane de bu peluş oyuncağı. Çok tatlı.
Evet anne lütfen bir tane de bu.
Hayır oğlum onu koy yerine.
<gasps>
Sen penguen dünyası düzeltmiyorsun. <laughs>
Baba balışın Allah'ım. Baba sen alır mısın? Hayır oğlum.
Aa, Jack ne kadar tatlı oldun. Jack bunu ben kendim alıyorum.
<laughs>
Nasıl?
Ördek.
Jack dalga geçme. Ben hayır.
Yine çok güzel oldu.
Tamam o zaman parasını ödeyelim. Kaç T L? Bu çok az şey aldık değil mi?
Evet.
Kaç T L? Biz toplayıp e, biz parasını ödeyip geliyoruz arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik.
Evet.
Kanalımızı kapatacağız. Yani bir videomuzun sonuna geldik.
Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer nasıl yerleştirdiğimizin videosunu istiyorsunuzsa TikTok hesabımı takip edin ki oraya paylaşacağız.
Evet, orada paylaşacağız TikTok hesabımızda.
TikTok hesabı TOCA LİFE : JEK, abone olmayı unutmayın.
Evet. Ve bay bay.
Orayı da bir oranında birazcık yüz bin yapalım yani. Oraya yüz bin yapmak istiyoruz gerçekten. Ya veya bin olmasını istiyoruz değil mi Jack?
Evet.
Geldik yine söylüyorum. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Bay bay.
Bye bye.